Nasıl açılacağına dair tüyolar verdim. Şimdi başlayalım isterseniz. Far camımızı aldık. Normalde ben bu tarz far camlarını tutmuyorum arkadaşlar. Çünkü sebebi ise bunlar bakın şu şekil taş izleri oluyor. Ya da bu bize etki etmiyor ama şurada kılcal bir çatlak olsa, şey olsa direkt cam kırılıyor. Kargoda da kırılıyor. Yani bu müşterimi mağdur ediyor cam olanını. Bu yüzden pek bulaşmak istemiyorum dışı cam olan farlara. Şimdi far camımızı aldıktan sonra arkadaşlar içerisinde şu şekil tozlar var. Herhangi bir atıklık falan yok. Ben e, daha önceki yorumlarda en çok merak edilen şu krom boyaydı. Bunu da göstereceğim zaten videonun devamında. Şimdi öncelikle içini yapmamız gereken çok bir şey yok içerisinde. Hemen bir şöyle peçeteyle bastırmadan, şu şekil bastırmadan sadece tozlarını alıyoruz. Yani toz kalsın, şu an tozunu temizlemiyoruz. Sadece o tozunu yerinden çıkartıyoruz yani yuvadan çıkartıyoruz. Şöyle temizliğimizi yapalım. Ben bunu temizlerken videoyu keseyim arkadaşlar. Yani boşuna sizi sıkmayayım yani.
Şimdi burada gözüme bir şey çarptı. Bakın. Burada yanık var. Burada yanık var. Şurada. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Normalde en çok sorulan sorulardan birisi de şimdi geldik en ince ayrıntıya. Zaten videoda asıl sebebim buydu. Genelde herkes iç nikelajın neyle boyadığımı sormuş. Bu tabii ki değil. Yani bu yanlış bir sistem. Çünkü bize en çok gelen farlardan birisi de böyle bazen boyanmış oluyor. Olmuyor yani. Çünkü şu boya hem krom boyası değil arkadaşlar. Bunu piyasada krom boya diye satıyorlar. Sprey, krom sprey boya diye satıyorlar. Bu sadece kroma yakın efekt sprey boya. Yani krom değil arkadaşlar. Krom çok farklı bir malzemeden yapılma. Ben içeriğini tam bilmiyorum. Bilen üstadlarım vardır. Kusura bakmasın yanlış bilgi telaffuz verdiysem. Onun kromun yapılışı, şunun asıl yapılışı yanlış hatırlamıyorsam ya iki ya üç malzemeden oluşuyor. İlk malzeme yüzeye birinci kimyayı sıkıyorlar. İki, e, su, tekrardan su sıkıyorlar. İkinci kimyayı sıkıyorlar. Tekrardan su sıkıyorlar. En son üçüncü kimyada da işte içeriğini bilmediğim için kimya diyorum, kusura bakmayın. Tamamen nikelaj haline geliyor. Bunun videolarda vardı yani YouTube'da. Dediğim gibi ben bunu tavsiye etmiyorum. Şimdi elimizde bir nikelaj kaplama nikelaj kaplama sistemi de olmadığı için ne yapacağız arkadaşlar? Yani en mantıken yanmaz nikelaj folyo kullanacağız. Şu folyoyu kullanacağız. Bu folyo gerçekten yanmıyor arkadaşlar. Ben bunu test ettim. Çünkü içeride benim sobam var. Geçen sene de test ettim. Bu sene de sobanın yüzeyine şu şekil yapıştırdım. Yani isteyen varsa bunu da denesin. Kesinlikle şu şeyden hiçbir fire vermiyor. Parlaklığından fire vermiyor. Şimdi bunu şöyle kare şeklinde. Zaten camımız puslu olduğu için içerisinde bu gözükmeyecek. Ki bir de şöyle bir prob şeyi var. Yani üstte kalıyor. Yani bunu yaparsak ışığımız bir tık daha yükselmiş olacak. Şimdi bunu güzelce bir yapalım. Şöyle güzelce yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar krom sprey boya soruyorlar. Yani o içlik, e, iç gövdede, yani fartasında bir işe yaramıyor. Ben nerede kullanıyorum derseniz eğer, ısının gelmeyeceği yer, yani şimdi bu farda gösteremeyeceğim. Diğer farlarda şu gövde var, bir de dış çerçevesi var. İç aksamda iç aksesuarı var. Onda atıyorum B altıları falan atıklık oluyor. Ben onları boyuyorum. Onu da yani çok boya da sıkmıyorum. Sadece tozlama yapıyorum. Dediğim gibi ya değilse ileri dönük o boya kalkar arkadaşlar. Yanar yani. Şimdi bunu yaptık. Bakın hiç belli bile değil artık. Bunu yaptıktan sonra şimdi gelelim Angel'ımıza.
Angel'ımız bir boy büyük gelmiş. Normalde şöyle içine olsa daha da şık duracağına inanıyorum. Ama elimizdeki imkanları değerlendirerek. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şuralardan bir ölçü alacağız. Alttan ölçü alacağız. İkiye böleceğiz. Bununki buraysa bununki bura. Yani tam ortalacını bunu montajlayacağız. Dilerseniz ben sizi sıkmadan ben bu ölçülerini falan halledeyim. Yapıştırmada tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ayarlarını yaptım arkadaşlar. Şimdi şu şekil İ R T tutturdum yani. İ R T kelimesini belki bilmeyenler olur. Geçici olarak tutturdum, bizim <laughs> memlekette İ R T var. Neyse. Şimdi bunu oturtturduk arkadaşlar. Bunu sadece sabitlemem kaldı. Öncelikle şu şekil hızlı spreyler var. Bundan tutturacağım. Sabitleyeceğim. Ama bu olmaz arkadaşlar. Bu sert bir malzeme olduğu için araba badalara girdikçe bu mercek düşer. Daha sonra arkasını silikonla destekleyeceğim. Bu arada kamera kapalıyken bir haber aldım. Çok da mutlu oldum. Arabam arızalıydı arkadaşlar. Bir A altım var Audi. Aracım arızalıydı. Tam size şaka gelir. Bir aydır arabam sanayideydi. Ve arızası da neydi biliyor musunuz? Silgi motoruydu. Arabanın silgisi çalışmıyordu. Yani götürmediğim bir yer kalmadıydı. Sağ olsun bir tane abi bulduk. Aslında asıl gidilecek yerde de biz gitmedik. O da bizim hatamız oldu. Neyse, arızamızı çözmüş. Fiyatını sordum. Abicim ne kadar dedim. bin lira dedi. İnan hiç ikilemedim bile. İster belki sigorta değiştirsin. İster belki bu kadar bir kablo değiştirsin. Önemli olan benim işimi gördü. Yani o kadar çok mutlu oldum ki ya bir aydır perişan oldum arkadaşlar. Bir aydır. Bir ay araba sanayide gezdi. Arabanın içinin döşemeleri falan mahvolmuş. Şimdi oradan buraya e, şeyciye götüreceğim. Otokuaförcü. Yani ustayı, şu anki yapan ustayı tabii ki suçlayamam. Ondan önceki ustalar mahvetti arabamı. Yani bilmiyorum niye böyle oldu. Halbuki ben yani öyle bir çapta insan da değilim. Yani ben bazı esnaflar esnafın işini yapmaz, sanayici sanayicinin işini yapmaz. Niye yapmaz derseniz adam da haklı, para çıkmıyor diyor. Yani bazen muhabbet geçiyor böyle. Yani bedava yaptırmaya çalışıyorlar diyor. Bende de öyle bir huy var ki arkadaşlar. Usta şunu mu dedi? Tamam derim. Hiç hayatta ikilemem. Hayatta. Çünkü o Atıyorum şimdi bin lira dedi ya usta. Ben onu pazarlıkla yedi yüz elliye bile indiririm. Problem yok. Gerçekten yaparım ama bir dahaki arızamda usta var ya, beni o iki yüz elli lirayı beş yüz lira, altı yüz, yedi yüz lira olarak çıkartır beni. Çok basit. Adam şunu şunu yaptım der. Nereden bileceğim? Nereden bileceğim? Anlamam etmem ben. Neyse işimize geçelim. Vallahi keyfim de çok güzel yerine geldi. Şu altlarından arkadaşlar, görünmeyen yerlerinden. Ya bu biraz da tabii sizin el becerinize bağlı. Ben ne kadar anlatsam da bu arkadaşlar el becerisine bağlı. Şu şekil güzelce bir silikon yaptım. Bir de buradan yapacağım. Bir de buradan yapacağım. Hı. Bir de buradan yaptık. Yine diyorum ben eldiven kullanmayı sevmiyorum. Sevmiyorum arkadaş. Şöyle şöyle temizleyelim ki temiz dursun. Şöyle temizliyoruz. Heh. Şimdi bir de burada ben ne yaptım arkadaşlar? Şimdi şu kablolar renkliydi ya. Bakın. Şu kabloları, içindeki görünen kabloları şöyle nikel alacağım, bir tur döndürdüm ki camı oturtturduğumda belli olmasın. Şu içi size kalmış. İstediğiniz gibi delebilirsiniz. Ben bugün neyle deldim arkadaşlar? Şu benim çakmak nokta atışı yapıyor bakın. Tam nokta atışı yapıyor. Pürümüz gibi. Ondan nokta atışı yaptım. Yapmam gereken sadece tornavidayla basmak oldu. Hemen geçti. Bir de unutmadan şu kenarlarına bir silikonlayalım ki su almasın. Bir yeri yaptık derken bir yeri de bozmayalım. Ya işte böyle. Arabamızı da yaptırdık. Şimdi gideceğiz bir de otokuaförümüzü yaptıralım. Allah bin kere razı olsun ustamdan. Allah bin kere razı olsun. Dediğim gibi isterse abi beş lira, beş lira harcasın. dokuz yüz doksan beş lira kar etsin benden. Benim işimi yaptı abi. Ben işime bakarım. Ha olmadı başka memlekete götürecektim abi. İşimi gücümü bırakacaktım. İki gün işimi bıraksam ben dünya para kaybım olacak. İşim kaybolacak. Müşterim kaybolacak. E ne gereği var abi, Allah razı olsun. Yani üzülme noktam benim o oldu.
Silgi motor dediler. Gittik silgi motoru bulduk. Bilmem ne yaptık. Gene olmadı. Gene olmadı. Adam çözmüş. Şimdi bu tamam. Bunda arkadaşlar artık yapmamız gereken çok basit. Her zamanki gibi temizliğini yapıp silikonunu çekip kapatmak olacak. Yani dediğim öbür videomda var. Şunlara falan dikkat edeceksiniz, şu düzeltmelerine. Bak sıfır gibi olacak yani. Şöyle hatasız olacak. Eksper baktığında şöyle bu neymiş demeyecek yani. Ha, şu, ha bir de şunu göstereceğim. Ben bir sigara içeceğim. Şimdi çoluk çocuk var karşısında, kimsenin kötü örnek olmak istemiyorum. Ondan sonra videomuza devam edelim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi nerede kaldık? Ledlerimizi, angel'ımızı taktık. Silikonladık. İki farımızı da tamamladık. Şimdi geldi bir püf nokta yere daha. Arkadaşım rica etti. Şu dedi H dört led ampulleri takalım, takalım. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken Honda gruplarında ya da hangi araçta olursa olsun, bakın bu çok önemli. Şimdi bunun takımını göstereceğim ama bundan önce size bahsetmem gereken, şimdi ustalarım bunu takıyor. Taktıktan sonra arkasına kapağı böyle sıktırarak takıyor bazı arabalarda. Bu uyum sağlamıyor arkadaşlar. Ondan sonra müşterim sürekli yazıyor, ben led taktırıyorum sürekli bir ay içerisinde ledim patlıyor diyor. Onun patlamasının sebebi arkadaşlar, şunun arkasında pervane var. Pervane çalışıyor. Şimdi o kapakta atıyorum şunu kapalı bir kapak varsayalım. Ya da şöyle elimi kapak varsayalım. Kapak bunun üstüne bastığında ne yapacak? Bu hiçbir yerden hava sirkülasyonu yapmayacak. Led de ısınıp patlayacak. Bunun ben ileri dönük eğer öyle bir farm geldiğinde yani gerçekten yapacağım size. Göstereceğim. Nasıl yapılacağını, nelere dikkat edeceğimizi, burada neye dikkat edeceğimizi göstereceğim. Bu tiplerde. Şimdi ben bir tanesini taktım. Bakın arkadaşlar hiçbir şekilde ne boşluk var ne bir şey var. İçerisinde de bakın şöyle hiç yani su sızdıracak, hava alacak, toz alacak bir şey yok. Genelde bize gelen farlarda en çok hata yapılanlardan birisi, usta bu şu şekil olur normalde. Bakın şu şekil olur kapak. Usta bunu böyle şekil takamıyor haliyle, geçiremiyor. Şunu iptal ediyor abi tertemiz. Ondan sonra bunu getirtiyor, yuvaya oturtuyor, kapağını takıyor. E ne oldu? Abi her tarafı boş. Yani yanlış anlamayın da bunu herkes yapar. Bunu herkes yapar. Bunu şuradan kapının önünden geçen kime göstersen adam getirtir bunu buraya takar. Şu kancasını kapatır, kapağını kapatır. Önemli olan bunun bu, bu işi yapıyorsak eğer. Tamam, bir müşterinin bunu istiyorsa bir yeri yaparken de bir yeri bozmamak gerekir. Yani müşteriyi mağdur durumuna düşürmemek gerekir. Şimdi arkadaşlar bunlarda önemli olan ampulü seçeceğiniz zaman bu H dört ampul, bunlar standart da. Atıyorum H üç var, H bir var, ne bileyim efendime söyleyeyim H yedi var. Bunlarda bazı ustalar ya da bazı kardeşlerim internetten yanlış getirtiyor.
Adam bunun yuvası atıyorum H dört. Bakın şimdi ben şöyle tutturacağım, örnek vereceğim size. Bakın hepsinin tırnakları var. Bak üç tane tırnak var, tak oturuyor. E şimdi adam ne yapıyor? Farklı getirtmiş. Yani bunun için demiyorum bakın. H dört için demiyorum. Başka bir ampul için. Adam ne yapıyor abi? Getiriyor Japon'u şöyle. Şöyle damlatıyor. Şöyle pat koyuyor. E tamam. Oldu mu? Oldu. Ama ne yapıyor o Japon ileri dönük? Geri bırakma yapıyor. Ampul zaten birebir de oturtturamıyor. Ya ampul ya aşağı bakıyor ya yukarı bakıyor. Abuk subuk yönlere bakıyor. E ne yapıyor? Ya karşıdakinin arabasının gözünü alıyor. Ya yere bakıyor. Yani performans vermiyor. E ne, adam ne yapıyor? İleri dönük. Atıyorum adam bunu. Tamam bu adam genç. Bu adam led ampul seviyor. E ben de led ampul sevmiyorum mesela. Benimki standart neyse benim arabamda o olsun diyorum. Yani ben gerçekten öyle. Ben bak kendi arabamda bir tane led dahi yok şeyinde. Farlarında. Çünkü ben mühendis ne tasarladıysa abi ben ona uymak zorundayım. Çünkü o adam benden bir adım değil on adım da ileride. Çünkü yani biz o adamların yaptığı hat, yani yapıp da bozulan yerleri onarmaya çalışıyoruz. Yani durum bu. Tutup da ben bir şey yapamam. Şimdi nerede kaldık? Ha, önemli olan bunu aynı yuvaya bulmak. Ve bir tane kancası var arkadaşlar. Tak kapa diyoruz bak. Öncelikle bunu geçiriyoruz. Bak. Bunu geçirdik. Bu hazır. Yuva hazır. E şimdi bu işlerim istediği zaman ben kapağını kapatmadan göstereyim bak. Şu ampul patlasın. İleri dönük. Kendi tek yapması gereken bu. Bitti. Alsın değiştirsin. Bak. Yuvada hiçbir şey olmuyor. Taktı bitti. Şimdi şu malzememize contamız vardı. Kusura bakmayın, dükkan biraz dağınık. Ben de videoda böyle onları da kesmek de istemiyorum. Yani bazı arkadaşlar yanlış anlar diye. Perde arkasında başka bir şey mi yapıyor diye. Ona bir bulabilirsem eğer. Salim Ustam, diğer contayı gördün mü?
Buyurun usta.
Conta gördün mü conta?
Contayı görmedim.
Ya nereye attım ben bunu? Allah Allah. Arkadaşlar iki dakika bir, vallahi kusura bakma iki dakika bir dondurayım. Hemen devam edeceğim. Karşımdaymış ya. Neyse. <laughs> Kusura bakmayın. Şimdi bu şu yuvadan geçmiyor. Bunu mecbur artık. Yani mecbur kesmek zorundayım. Ama çok simetrik keseceğim arkadaşlar. Sadece yuvasından geçene kadar. Yani sadece ampul yuvasından geçene kadar yapacağım. Onun için herhangi bir siz maket bıçağı olur, yan keski olur vesaire olur. İstediğiniz şeyle kesebilirsiniz. Salim Usta, bir maket bıçağı alabilir miyim ya? Sana zahmet.
Fark etmez ustam. Şimdi bunu tertemiz yani keseceğiz arkadaşlar. Yuvasına oturtacağız.
Tamam usta.
Sağ olasın. Şimdi ya işte ben diğer YouTuber'lar gibi olamıyorum. Yani benim şey anlamıyorum yani video editleme, kesme nasıl olur. Bir de bana doğal gelmiyor. Bakıyorum yani ben adamlar bir şey yapıyor tamam da doğal gelmiyor bana. Şimdi burayı aldık. Abi yuvaya oturtturduk. Ve dış kapağımızı kapattık. Yapmamız gereken ampulü yerine sadece basmak. Bak. Şöyle yakınlaştırayım. Ne bir açık var ne bir şey var. Her şey orijinal. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar ampul, hatta ben size çıkartayım da göstereyim. Ampulün yönü arkadaşlar bakın. Bazı arkadaşlar şöyle yan yapıyor. Yani şu şekil, şu şekil yan girdiriyor. Bu karşının gözünü alır arkadaşlar. Bu şekil yaptığınızda ışık perdesi dik olur. Diklemeye olur. O da karşıdakinin gözünü alır. Diğer sürücülerin gözünü alır. Bunun yerine bakın buraya adam düşünmüş. Bakın perde engelleyici yapmış. Işık engelleyici, yansıtıcı yapmış. Bunu dik yapacaksınız arkadaşlar. Dik yapacaksınız. Karşının gözünü almaması için. Olur da bunda bir yanlışım varsa da yorumlarda dile getirebilirsiniz. Hiç de problem değil. Hiç de üzülmem de gocunmam da. Ben de bir şeyler öğrenmiş sayarım kendimi. Evet, bunu taktıktan sonra şu an farımız her şey hazır. Dilerseniz ben bir de size şunun bağlantısını göstereyim. Çok basit. Çok basit. Şimdi bu içinden iki tane angel çıkıyor. Bir tane şu şekil geliyor. Bir tane motor çıkıyor. Düşürücüsü, motoru, renk ayarıcısı, her artık neyse siz ne derseniz. Bir tane de fişi çıkıyor. Bu fişini sadece buraya takıp bakın. Burada iki tane kablo var. Kırmızı eksi. Siyah olan genelde her zaman şasedir. Siyah ile kahverengi olan her zaman şasedir. Bu eksi. Şu da artı. Elektriği nereden almak istiyorsanız oraya bağlayabilirsiniz. Genelde park ampulünden alınır. Park ampulünden gelen yere bunu bağlayacaksınız. Başka da bir şey yok. Bir de bunu L E D'e nasıl bağlarız derseniz bakın arkadaşlar. Burada dört tane rengi var. Kırmızı, yeşil, mavi, siyah. Bakın. L E D'de de aynı şekilde dört tane renk, renk var. Şimdi bunları birer birer bağladınız. Tamam, iş bitti. Ama bunu nasıl bağlayacaksınız? Bunu arkadaşlar Şu şekil ince, ben zil teli kullanıyorum. Şu şekil ince kablolar var. Atıyorum bunlar mesafeden çekeceksiniz ya. Sarıyı maviden mi aldınız? Getirin maviye takın. Ondan sonra atıyorum diğer e, ne bileyim yeşilden mi aldınız? Getirin yeşile takın. Böyle karıştırmasın. Ondan sonra her şey tamamdır. Şimdi ben bunu bir bağlayayım, bir göstereyim size. Videoyu bitireyim. Ondan sonra bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi montajlarımızı yaptık. Bakın aynı dediğim gibi yeşili yeşile, mavi mavi, iki farklı birleşimler. Zaten renk kodları var burada. Bu şekilde bağlantı yaptık. Ee, bu benim düşürücüm. on iki volt düşürücüm. Sadece elektrik verdim. Akım verdim. Şimdi alıcısı zaten bu arkadaşlar. Şu şekilde kapatıyor. Açıyor. Artık bu size kalmış bir şey. İstediğiniz renkte şöyle bir geçiş yapalım. Bu şekilde de oldu. Şimdiden arkadaşım hayırlı uğurlu olsun. Salim Ustacığım, şu farları al abi. Farlarla işimiz bitti. Sen farların camlarını bir montajla. Arkadaşlarımıza bu sürede ben şu sinyallerini, sinyallerini de bir yapayım. Hem boya soran çoktu. En azından nasıl olduğunu görsünler. Şu bir abicim. Şu diğeri. Tamam. Salim Usta, şu camları da en son bir elden geçirdi. Sinyal camlarını. Şimdi şu arabamızın içlerini komple çıkartmışız. Zımpara falan olmuş ama olmamış yani. Burada işte bakın arkadaşlar. Bunlar normalde krom olması gerekiyor. Yani olması gereken krom ama bizim memlekette krom kaplayan yok. Ki zaten ben de bu tip bu parçalar hayatta uğraşmıyorum. Sinyal, sis vesaire. Sadece görün diye. Yani bir de kendi arkadaşım olduğu için tuttum. Mercek tas o özür dilerim. Farın iç taslarında falan yanma olduğunda dediğim gibi müşteriye yani yaptırma taraftarı olmuyorum. Genelde yananlar düşük marka araçlar oluyor. Atıyorum mesela bu far gibi. Bunun mercek tası, bu far bilmiyorum fiyatını da belki tanesi iki yüz iki yüz elli liradır. Yani o paradır bilmiyorum tam olarak ama ucuz yani, uygun fiyatta. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu farımızı bir temizleyelim. Zaten farlarımız zımpara olmuş. Öncesinde zımpara atarsanız zemine çok da iyi olur. Çok da iyi olur. Şimdi yapmamız gereken sadece hemen şöyle bantlarını çekeyim abi. Çünkü kenarları siyahlar gözüküyor ya. Çirkin bir görüntü azalmasın. Bu şekilde yapalım hemen.
Bu şekilde yapalım. Bu arada arabamı da götürdüm. Otokuaföre verdim. İçini, otokuaförüne kendi arkadaşım. İşte pastacılasını, boya korumasını beş yüz liraya verdi. Orada da ben bir arkadaşım daha var. O da arabaya talip oldu. O da birazdan gelecek. Eğer alırsa. Ki artık arabayı satacağım. Vallahi var ya, rahmetli babam gerçekten adam her şeyi benden önde görüyormuş ya. Ben önceden çok heveslenirdim. İyi arabam olsun, şey olsun. Rahmetli babam derdi oğlum iyi araba bizim harcımız değil diye. Bir arıza yapsa bizi üzer derdi. Gerçekten de öyle. Bakın ufak bir arıza bile bin lira. beş yüz lira da içine gitti işte bin beş yüz lira. Yani yazık ya. Onun için bilindik bir araba alacağım. Benim arabayı da soracak olursanız Audi üç bin iki yüz Quattro. üç bin iki yüz motor. Yemedim içmedim o arabayı aldım. Ha, pişman mıyım değilim. Çok güzel araba ama işte binmeye korkuyorum. Bir yere arızalanır diye. <laughs> Şimdi boyamızı yapıyoruz abi. Sadece boyamak kalıyor. Ama dediğim gibi orijinal krom değil arkadaşlar. İleri dönük bir boya yanar mı? Yanar. Ama işte arkadaşımı kıramadım. Normalde müşterinin olsa yapmam. Şimdi insanlar değişik arkadaşlar. Biz bu olmaz diyoruz. Adam tamam diyor. Ben bunu daha önce tecrübe ettim, yaşadım ya. Ondan sonra da gidip diyor ki bunu diyor Farcı Bekir'e yaptırdım diyor. Ya böyle bir şey var mı? Diyoruz işte. Tertemiz yine boya. Şöyle göstereyim. Şimdi bu boya yapması da biraz işçilik istiyor. Eleme istiyor. Onunla artık yani büyük ihtimal boya atan birine yaptırsanız daha iyi olur. Ya değilse atamazsınız bunun boyasını. Çünkü az bir şeyde ya akıyor ya da mata çalıyor. Burada arkadaşlar yapmamız gereken sadece artık bunlar şu camları falan güzelce temizleyeceğim. Camın yönünü bir bulabilirsem.
Şu şekilde işte arkadaşlar. Son hali bu. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Zaman ayırdınız, vaktinizi aldım. Kanalıma abone olun, olursanız da çok sevinirim. Çünkü yani e, ortalama bir haftada atıyorum güzel yorumlar geliyor. Çok teşekkür ederim. Ama videolar istediğim seviyede izlenmiyor. Bir TikTok'taki gibi, Instagram'daki gibi izlenmiyor. Ama inşallah zamanla da olur diye düşünüyorum. Bana ulaşabileceğiniz adresler Instagram Farcı Bekir ve Instagram'da kayıtlı olan WhatsApp, WhatsApp iletişim numaram var. Burada vermem belki doğru olmaz. Zaten açıklamada da yazacağım. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.